Baba versus Ozan Baba Emin kız arkadaşı karşı video. Musluk tamir etme, tatile gitme, hayaletler gelme, hepsi bugün de. Ve o video geliyor yakın zamanda. Sadece on dakika sonra o video karşınızda olacak. Evet, hep çekeceğiz diyorduk ve çekmiyorduk. Ama bugün çekeceğiz. on dakika sonra bu videoyu izlediğinizde on dakika süre başlıyor. Unutmayın. Ha ha hayaletler olacak bu oyun. Bu videoda musluk tamir etme olacak. Ve tatile gitme olacak. Bu videonun ismi ne? Oz, Ozan Baba Em, Emin sevgilisine karşı. Bölüm iki yakında on dakika sonra gelecektir.